Abla bak hele, çarşafta leke yok.
Kız şimdi anladı. Zara o eksiği bu yüzden verdiler dedesi yaşında adama.
Yok abla yok. Kız tertemiz. Bunun neresi eksik? Bence eksik olan Abbas Bey. Nefsi körelmiş, işi bitmiştir bu yaşta.
Kız sus. Bir duyan olur, gören olur.
Daha toplanmadınız mı çarşafları?
Kadriye abla, hakikat çarşafta leke yoktur.
Hadi işinize hadi. Gidin başka işlerinizi görün. Sonra toplarsınız burayı.
Kadriye Ana ben...
Hadi kızım. Sen git aşağı, ben gelirim.
Kapıdan da olsa mutlaka gör. Halini hatırını sor. Sımsıkı sarıl ona. Belki en kısa zamanda onu göreceğim. Sanmasın ki oralarda yalnızdır. Tektir. Gariptir. Boynu büküktür.
Büküktür tabii ana. Büküktür. Biz büktük onun boynunu. Ne vardı o kadar üstüne gitmeseydik? Bir çıkar yol bulamaz mıydık? Verdik dedem yaşında adam on beş yaşında kıza.
Malik, kurban olayım oğlum. Sanki bilmezmiş gibi. Benim gücümdeki oğlum. Sadece kızım ölmesin istedim. Nefes alsın istedim.
Madem parayı bastırıp zararı ödedin, bari arkadaşımı da çıkarsaydın.
Başlatma şimdi arkadaşından Kerem. Yeter başımıza bu kadar açtığın iş. Hadi düş önüme. Kerem, ben seni her şeye layık göreyim. Sen? Tövbe tövbe. Yanındaki it mi alıştırdı sana o zıkkımı içmeyi? Zozan'ı da perişan ettin. Bak, amcanın yanında bir kelime konuşmayacaksın. Ağzını açma. El aleme rezil ettin zaten bizi. Bundan sonra da işime karışma.
Kız biraz küçük değil mi Abbas ha? Sonra başına bir iş çıkmasın. Kardeşim ha?
Burası İstanbul değil abi. Bana hiçbir şey olmaz. Benim adım Abbas Altındağ.
Ne? Benim büyük hanımımla küçük hanımım gelmiş. <laughs> Kadiye hanım, benim yavruma güzel elbiseler alın. Güzel ayakkabılar alın. Marka marka.
Abbas, kızın okulu var, okula geçsin mi?
<laughs> Ya evli kadının <laughs> okulda ne işi var ya? <laughs> Vakasa Bey, daha ne var ne yok? E?